Herkese selam. Bu sabah çok güzel bir kargo aldım. Gıda intoleransı testi. Size ondan biraz bahsetmek istiyorum. Lurivo sayesinde vücudunuzda yük oluşturan gıdaları ve maddeleri tanıyorsunuz. Vücudunuzun vitamin mineral dengesini öğrenmiş oluyorsunuz. Peki ya bu testi nasıl yapıyorsunuz? Lurivo size şöyle bir kutu yolluyor. Bu kutunun içerisine böyle bir paket var. Buraya 8 tane 2-3 santim uzunluğunuzda saç telinizi yerleştiriyorsunuz ve şu bilgi formunu dolduruyorsunuz. Saç örneklerini ve bilgi formunu koyduğumuz kutuya tekrar firmaya kargolamamız gerekiyor. Bu kargolamayı ücretsiz yapabilirsiniz firmanın şirket kargo numarası sayesinde. Bir hafta içerisinde size bir mail geliyor ve gıda intoleransınızı öğrenmiş oluyorsunuz. Ben çok heyecanlıyım açıkçası. Bütün süreci sizinle paylaşmak istiyorum. Birlikte göreceğiz nasıl olacak.